Oo! Ne oldu oğlum? Evet Vedat.
Ha poşet kalmadı lan.
Poşet var mı? Eskiden kepçür oldu oğlum bu. Ha? Kepçür oldu.
Asil. Kafadan vuruldu. Çok güzel, çok güzel.
Kafa atmasana at. Sen atmasana da oğlum.
Oğlum vuramayız.
Tamam. <laughs>
Seni hadi al.
Davranıyorsun ama.
Elde bir kaldı.
Ya git ya. <laughs>
Arkadaş yapın önce sonu konuş.
Oğlum bu ne oldu?
Bu o kadar fazla var kafadan çok oldu. Ama emin ol ben vurdum onu yani.
Tabi kesin de.
Şerefsiz ben mermi yaptıktan sonra yapıştı yere.
Tabi canım. Aynı anda attın ya.
Sen aynı anda atmadın, kulağımın zarını patlattınız ya. Asil, al çekil oradan kayarı. Lan arkadaş. Lan.
<laughs>
Lanet olsun. Ne biçim de vurdu bana arkadaş ya.
Baba. Torun bu eskiden kepçür oldu. Ey.
Yok yok.
Kepçür oldu kepçür.